Aa, bizimkilerin en meşhuru orada işte.
Ağlıyor galiba.
Dur bakalım şimdi sebebini öğreniriz. Ne var Hüdaverdi, niye ağlıyorsun?
Annemden ciklet parası istedim, dayak yedim.
Yani alamadın mı parayı?
Aldım.
E daha ne alıyorsun öyleyse?
Bakkala gittim, ciklete zam gelmiş. Üstünü tamamlamak için gidip bir daha dayak yiyeceğim.
Annen seni çok döver mi?
İki saatte bir.
Neden iki saatte bir dövüyor?
Benden kuvvetli olduğu için.
Hadi canım sen de hadi. Yaramazlık yaptığım için desene şuna ha.
Hiç bilen ne yapmışım ki ben?
Mesela Deniz'in annesini kızdırıyormuşsun.
Ben kızdırmıyorum ki, kendi kızıyor.
Nasıl oluyor bu?
Deniz anası diyorum, küplere biniyor.
Hadi hadi.
Kabahat benim mi?
Bir de yaramazlık etmiyorum diyorsun.
Elbette ederim.
Çok iyi edersin.
Sen her zaman demez miydin akıllı çocuk yaramaz olur diye?
<laughs> Ömür bu çocuk vallahi. <laughs>
Ben sana demedim mi sinemaya, tiyatroya gitmeye ihtiyaç yok diye?
Aman aman hakkım varmış. <laughs>
Benim içim sıkılıyor, siz orada gülüyorsunuz. Buraya baksanıza, içim sıkılıyor.
Peki neden için sıkılıyor?
Bilmiyorum, şuramda bir sıkıntı var.
Ağrıyor mu?
Çok sıkılıyor.
Apandisit olmasın sakın.
Bir doktora götürsek mi?
Ee, tamam tamam, boş yere kafanı yorma, buldum. Donumun lastiği sıkıyor.
Ne o Gönül? Niye dışarıda oturuyorsun? Neredeyse hava kararacak.
İçerisinin boşalmasını bekliyorum.
Ne varmış içeride?
Kaptanla Ercü evi işgal etmişler de.
Ben şimdi gösteririm onlara.
Aa, bırak Ali'cim, neredeyse çıkarlar. Sen git de Hüdaverdi'ye yardım et. Zavallıcık boyundan büyük bavulu sürükleyip duruyor.
Peki karıcığım, şimdi gider alırım.
Duydun ya Ercü, bu evde annem babamın istediğini, babam da annemin istediğini yapar.
Ya sen?
Ben de onların istemediklerini yaparım. <laughs>
Karnenden ne haber?
Şu yanımda oturan Oktay var ya, bugünlerde hiç ders çalışmıyor.
Oktay'dan sana ne be oğlum? Ben senin karneni sormuştum.
Nasıl bana ne? Benim kimden kopya çektiğimi sanıyorsun?
Bana bak kaptan, aklını başına topla, böyle giderse topu atarsın.
Çalışıyoruz ya işte.
Nerede çalışıyoruz? Kafamızı karıştırma deyip anneni dışarıya çıkardık, bak hala dalga geçiyoruz.
Bak göreceksin Ercü, karnemde tek kırık gelmeyecek.
Nasıl yapacaksın?
Hiçbir şey yapmayacağım canım.
Peki nasıl olacak o iş?
Babam işi gurur meselesi yaptı. Artık o çalışacak.
Hay Allah, bir de tutup bunu öğretmene de söylüyorsun.
Ne söylemişim ki ben?
Daha ne söyleyeceksin? Demek sizin evde hesap makinesi mi var deyince... Tabii, hem de koltukta oturup piposunu içen cinsinden dememiş miydin? Hadi çalışalım.
Hadi.
Bırak onu Hüdaverdi, fıtık olacaksın, ben götürürüm. Kimin bu bavul?
Naciye teyzeninmiş Ali Bey amca, annem götür dedi.
Peki ben taşıyamam, bu ağır geliyor demedin mi?
Dedim ama...
Aması ne?
Sen hele taşımaya başla, elbet bir enayi yardım eder dedi. Şu kadını görünce patlayacak diye ödüm kopuyor.
Delirdin mi sen canım? Kadın niye patlasın?
Öyleyse ona ne diye esmer bomba diyorlar?
Allah Allah! Bunu da mı öğrendin ha? Hafif kadın da ondan.
Ne var? Ne diye arkamdan geliyorsun Hüdaverdi?
Senin iyiliğin için. Bak şişmanlamak istiyorsan durmadan makarna ye.
Ayol fazla kilolarımı atmaya uğraşıyorum ben.
Öyleyse ne diye Ali amca daha şimdi senin için hafif kadın dedi?
Ne dedi ne dedi?
Senin için Ali amca hafif kadın dedi, anladın mı?
Oh. Rezalet çıkmadan sen bana bir kadeh rakı daha getiriver.
Neden rezalet çıkıyormuş?
On paramız yok be abi.
Ay, dur, dur, bir dakika.
Yapma abi. Şunu için be abiciğim ya, yapma be.
Bir dakika.
Kadehim, kadehim nerede? Kadehim,
Hadi abiciğim. Tamam, tamam. Al şerefe. Ah, ah, içki ziyareti.
Ayağım, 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 ayağım.
Ayağım.
Hastayım, hastayım.
Bir dakika. Bir dakika bey abiciğim. Siz bizi eskiden bu kadar dövmezdiniz. Şimdi neden dövüyorsunuz?
Fiyatlara zam yapıldı. Haberin var mı? İşte onun için dövüyoruz.
Yok. Ha, vur bey abiciğim, vur.
Al bakalım.
İçeyim biraz ya.
Nerede o? Vurma abiciğim. Bu sefer abi. Ayırın bakalım.
Hastayım. Hastayım, bu kadarı yeter. Şimdi belediyecilere haber verelim de biraz onlar övsün bakalım.
E, belediyeciler neden dövecekler bey abiciğim?
İşletme vergisi için oğlum.
Aa, tüyelim.
Hadi yürüyün.
Tüyelim, yürüyün.
Hadi, hadi oğlum.
Haydi bakalım.
Koş.
Ali! Ali, Hüdaverdi oturmuş kendi kendine gülüyor. Muhakkak bir işler karıştırdı.
Allah Allah. Gene ne yaptı acaba? Bana bak, böyle sakin durması hayra alamet değil.
Sakın kediyi buzdolabına kapamış olmasın.
Belki de banyoya kurbağa atmıştır yine.
Sen yukarılara bak, ben de mutfağı arayayım.
Banyoda bir şey yok.
Mutfakta da her şey yerli yerinde.
Sen yatak odalarına bak.
Sen de kömürlüğe in.
İniyorum zaten. Kömürlükte yok.
Ben de yukarılarda bir şey bulamadım.
Ee canım soralım, ölüm yok ya sonunda.
Sor bakalım.
Hüdaverdi, ne yapıyorsun öyle orada?
Hiç, kendi kendime hikaye anlatıyorum.
Peki niye gülüyorsun öyleyse?
E, hep bildiğim hikayeler çıkıyor da. Ali Bey amca, gel otur şuraya. Ağzını aç.
Ay ne yapıyorsun öyle ağzının içinde?
Annem dedi ki Ali Bey amcanın ağzını ara bakalım. Bu gece bize yemeğe gelecekler mi dedi.
Gördün mü? Sana her zaman söylerim kimsenin evine yemeğe gitmeyelim diye.
Aman boş ver canım.